Çok büyük bir bilgim yok ama böyle olmadığını düşünüyorum.
Hayır, bu belirtilerden bir tanesi olabilir ama daha farklı belirtiler de gösterebilir.
Hayır, sadece yaşlılarda görülmez.
Hayır, benim ailemde de kalp yetersizliği, rahatsızlığı yaşayan bir aile üyem var ve kendisi yaşlı değil. Dolayısıyla her yaş grubunda görülebilir diye düşünüyorum.
Dikkat edilmeli bence. Hani yapmamalıdan ziyade hani, dikkat ederse yapabilir.
Hayır, kontrollü bir şekilde yapabilirler.
Hayır, kendilerine uygun tedavi rejimleriyle günlük yaşamlarına devam edebilirler.
Kalp yetersizliği tedavi edilebilir.
Kalp yetersizliği durumunda kalbimiz çalışmaya devam eder ama zayıf çalışır. Doğru tedavi ve erken teşhisle kontrol altına alınabilir. Belki tamamen ortadan kaldırılamasa da tedavi edilebilir. Kalp yetersizliği yaşayanlar uygun tedavi, düzenli takip, egzersiz, beslenme ve psikolojik destekle normal bir yaşam sürebilir. Bir yanılgı, kalp yetersizliği sadece yaşlılarda olur. Genç yaşta geçirilen kalp krizi, genetik faktörler veya doğumsal kusurlar da yol açabilir. Sadece istirahatte nefes darlığı yaşanıyorsa kalp yetersizliği vardır demek de yanlıştır. Farklı belirtileri de olabilir. Kalp yetersizliği sadece kalp krizi sonrası görülmez. Hipertansiyon, doğumsal kalp kusurları, kapak veya kas hastalıkları da neden olabilir. Kalp yetersizliği olanlar egzersiz yapmamalı düşüncesi de doğru değil. Tam tersine doktorunuzun belirlediği sınırlar içinde yapılan tempolu yürüyüş gibi düşük yoğunluklu egzersizler kalbin daha iyi çalışmasını ve hastalığın ilerlemesinin yavaşlamasına yardımcı olur. Kısacası kalp yetersizliği hakkında doğru bilgilere sahip olmak, tedaviye uyum göstermek ve hayatı dengeli yaşamak çok şey değiştirir.
Novartis olarak yıllardır bilimin ışığında attığımız her adımla kardiyovasküler hastalıklara mücadelede kalplere umut olduk. Kardiyoloji mirasımızı kurduğumuz kalpten bağlarla geleceğe taşımaktan mutluluk duyuyoruz.